Neydi?
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber video çekeceğiz. Yani Clash Royale oynayacağız. Çok güzel bir oyun. Demenizi tercih ederim. Başlayalım şöyle. Epic Egg diye bir isim vardı herhalde, öyle okuyabilirim. Tam göremedim. Ve zaten şimdi koyalım şöyle. Direkt çok hızlı başladık.
Sadece devi koyabildim.
Çok hızlı başladık.
Ne bu?
Şunu şöyle koyalım şöyle.
Sadece bombacı var. Ya.
Işığı keseyim şöyle arkadaşlar, siz daha rahat görün.
Goblinler.
Şöyle koyalım. Çok azıcık açayım bir şey. Şunu şöyle koyalım.
Bir dakika. Kill.
Evet arkadaşlar, bir tane aldık.
Neden geliyor? Umi umi umi.
Şunu şöyle koyalım. Buradan geliyor.
Susunlar ya, yeter.
Arkadaşlar böyle telefonu nasıl tutuyorum derseniz kıyafetimin içine geçiyorum kılıfı. Telefonu da takıyorum oradan. Direkt oldu. Alev topunu gönderiyor. Bismillah. Gitti alev topu arkadaşlar. Arkadaşlar bayağı bir kasacağız.
Dev geliyor. Öldüreyim ben sizi.
Sen kayıt devam ediyor mu? Baksana.
Hı?
Şimdi bir şeye bastım ya.
Devam.
Tamam. Şunu şöyle koyalım arkadaşlar. Şunu da şöyle koyalım. Arkadaşlar ben bugün 8 seviye olacağız. 8 seviye olunca da arkadaşımla maç açacağım. Şu an yanımda. O da oynuyor. VS'de bakalım arkadaşım kazanacak yoksa ben mi?
Mesela 60 saniye kaldı.
Haydi bismillah.
Bakın.
Şimdi Allah rahmet eylesin diyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim.
Şurada mini Pekka'yı koyalım.
Euzu billahi
Şu 3, 2, 1. Allah!
Uvi.
Aha dev doldu. Tam dev dolunca kazandık arkadaşlar. Bir tane bile yok ödemedi bebek. Ha ha ha.
İptal edemiyor, asla yapamadım.
1, 1, 1, 1. Bir yıldız geldi, hiç sevmedim. Şöyle bakalım şuraya.
Lan mini PK sen çok güçlüsün. Mini PK mini. Evet evet. Mini PK. Mini PK mini.
Güzelmiş.
Mini PK. Hadi hadi hadi.
Arkadaşlar benim şu an almak istediğim şey bu. Barbarları almak istiyorum. Çok güzel.
Ben de verdim onu.
Şimdi baştan bir maç daha atalım. Seviyem yükselmiyor arkadaşlar. Allah.
Ben bekliyorum seviye yükselmesi. 2 yıldır.
Gözüküyor mu sen bana ekran şu an, bir baksana.
Gözüküyor.
Tamamen mi?
Hı?
Şimdi gitti mi ekran? Yanlış bir şey bastın mı? Alttan dokundum da.
Geç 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 geç. Hop. Ben anamını oraya. Keşke ver. Ben iyi oyuncuyum. Niye yükselmiyor ya? Hiç yükselmedi.
Ha bunlar mı bizi yenecek? Güldürmeyin beni be.
6 seviye yapılıyor. Ben 5 seviyeliyim. Yeni seviye sandığı Kral Kulesi seviyesi 4. Kral Kule seviyesi. Kral Kule seviyesi. Kral Kulesi. 4. 4 hava geçmemiz gerek onu.
Son 7 güçlendirme buldum. Yeni bir şey buldum. Adamlar güçlendirirse alıyorsun güçlendirmeyi. Yeni seviye sandığı açmamız gerek. Çok uzun sürebilir ama yapacağız. 3, 2, 1.
Ben kazandım.
Yes, 6 seviye geldim. Şimdi 120 yapmam gerekiyor.
Sen bunu nasıl yükselttin Selman?
Adamları güçlendir oluyor. <gasps> Royal kralı var bende 7. Koleksiyonlara, destelere bak. Destelerde güçlendirebileceği şey var mı?
Yok.
O zaman oyun oyna. Ben güçlendirmeye çalışıyorum. Okay.
Evet geldi.
<gasps> Aa, bir şey buldum. Ne yapsak? Şunu yapsak. Hadi. Kimi kullansam lan? Bunu su mu?
Yükseltince bir şey olmuyor.
Bak 10. Bunu geliyor. Gördün mü şimdi?
Gördüm. Neredeydi? Bir şey vardı ya.
Koleksiyonlarıma bakayım. Hadi bir güçlendireyim o zaman. Yes! 7 seviye
Nasıl yaptın?
Ölçü her şeyi güçlendirdim buralarda. Pas kilidi açtım. Yeee, açtım pas kilidini. Sen açtın mı?
Hayır.
Ben açtım. Yeee. <gasps> Ne çıktı? Aa, altın. Altın bir şey olmaz altın ya.
Royal Pass'ı açacağım ben.
Royal Pass'ı. Ben açtım 7. 8 olunca açılıyor mu şey?
Royal Pass kaç? Elmas.
Dostluk savaşı. Hemen nasıl bunu mu açmamız gerek? Ha, şunu mu açmamız gerek?
8 seviye olman lazım dostluk savaşı için.
Nerede gözüküyor? Aşamalı.
Aşağı git. 8 kral seviye.
Ben geleyim.
8 seviye. Bu seviyede alman lazım.
Türkiye'de O zaman savaş yapalım. Neye bekliyorum? Nasıl? Peki bir şey bastım, hızlanıyor. Şimdi.
Video çekiyor mu baksana.
Çekiliyor.
Çekiyor mu?
Evet, çekiyor. Çekiliyor, yalan yok. Dev geliyor adamlar. 5 tane iksir harcadım. Ben ne yapacağımı bilmiyorum. Bana bakma, bana bakma. Bombacı geliyor. Bana bakma, bana bakma, bana bakma.
Sessiz ol.
Dev geri geliyor. İki daha dev koydum, Bir dev öldü, bir tane dev öldü. Ne yapıyorsun? İki kat iksir. Yes. İki kat iksir ne demek? Ha ha.
Ben kart istiyorum ya. Ki bunu deneyelim arkadaşlar. Bunu denesene ama.
Denemiştim.
Nasıl?
Çok güzel. Aynı gibi ama değişik.
Hiçbir şey anlamıyorum arkadaşlar. Kafama göre koyuyorum şu an.
Kutu açtım. 4, 3, 2, 1, 0.
Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar olacak. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.